Evet, aylık market alışverişi. Önce şurayı şöyle bir göstereyim, bir daha aşağı indirmeyeyim. Şöyle bir tane kornişon turşu aldık. Şöyle bir şey soda aldık.
Anne.
Efendim aşkım.
Hadi
Şöyle Miray hani okula gittiğinde falan veya tost veya ekmek arası bir şey yaparım diye aldım. Şöyle bir paket margarin. Ondan sonra şöyle noodle. Sonra şöyle biz kahvaltılarda falan keyif çayı içtiğimizde de bunlardan içiyoruz.
Modeli ben aldım tabii kendime.
Şu boylardan güzel oluyor. Nescafe'yi falan da genelde bunda içiyorum. Kupalar var ama sanki su koydun mu çok gibi oluyor. 2 tane aldım. 2-2 artıracağım. Çünkü makine zaten çizdi. Öbürleri bayağı bir yıprandı. Bir de yetmiyor artık. Şöyle bir de yumurta var. Şimdi şu tarafa gidelim. Oturayım, bu tarafı göstereyim. Bunları göstermiştim galiba. Değiştirip şöyle tabaklardan aldık. 6 tane.
Anne bunu göstereyim.
Şöyle kare desen 6 tane tabak aldık. Şimdi alışverişlere tekrar. Evet, hızlıca göstermeye çalışacağım çünkü yukarıya çıkacağız.
Arkada da
Yağmur da başladı, şansımıza ıslandık, üstümüzü de değiştirdik. Bayağı bir yağıyor. Bim'den aldıklarımız var. Bir de o Gross, Niv Gross'tan aldıklarımız var.
Anne pili buldum ve takalım bunu.
Şöyle 2 paket tuz aldım. Tuz zaten kullanılıyor.
İki pak.
Şöyle bir tane mısır.
Bu kahve.
2 paket de Türk kahvesi aldık. Türk kahveleri de fiyat fiyat değişiyor artık. Kimi yerde 11 lira, kimi yerde 14 lira. 9 mu 8 mi öyle 9 bir şeydi galiba. Onları gösterdim.
Bu da benim okulum için.
Evet, gong istedi Miray. Arkadaşlarım patlamış mısır getiriyor anne dedi. Ben şimdi patlamış mısırda hani o sarı bir şey oluyor ya, boğazına yapışır diye korkuyorum. Evde yerken hani sıkıntı değil de. Onun için sana bundan alırız dedim. Gong aldık ona.
Bir de böyle bana küçücük.
Okula koyacak. Evet.
Anne okula giderken içebilir miyim onu?
Sonra Miray Hanım şöyle sosis istedi. Sosis aldık.
Anne okulda içebilir miyim bunu?
Yok anneciğim.
İçemem.
Okula zaten bu hafta gitmeyeceğim. Şöyle süt aldık. 2, 4 ve 6 pakette süt aldık.
4.
Sonra şöyle Nescafe aldık.
Kahve.
Fındıklı.
Fındıklı ilk defa görüyorum.
Sonra yine Bim'in şeyi tereyağı.
Anne ben arkama koyuyorum bizim şeyi.
Bir tane şöyle tereyağından daha aldık.
Tereyağı.
Sonra şöyle göster.
Bir tane.
Karabiber aldık. Mayonez.
Bir tane Mecbur.
Dondurulmuş patates aldık. Şöyle bir paket boncuk makarna var burada.
Bakalım. Bu poşetimiz bitti. Değil mi?
Evet. Bu şeyden alınan galiba.
Mikro.
Nivgros.
Mikro.
Nivgros. Nivgros değil. Nivgros.
Bana iki tane cips aldı abim.
Evet. 2 tane cips aldım Miray Hanım. Şöyle salam bayağıdır almıyorduk dedik.
Yani abim. Salam.
Ekmek arası sandviç gibi yapıp yeriz dedik.
Çok severim.
Sonra şöyle Ekici'nin tel peynirinden aldık.
İkinci mi?
Ekici.
İkinci.
Sonra bu çubuk peynir indirimdeymiş, ondan aldık. Çıbık. Çıbık yazıyor yani.
Çıbık.
Direkt çıbık, tadı nasıl bilmiyorum da.
Çıbık. Çıbık.
Her peynirin de tadı hani aynı lezzette olmuyor.
Çıbık.
Mesela Bim'in şu tel peynirleri falan da çok lezzetli olmuyorlar yani. Ekşimek lezzetinde gibi bir şey oluyor.
Anne. Çıbık. Çıbık.
Evet aşkım. Sonra Miray'a yine okula giderken koyarım diye şöyle Nesquik'in kakaolu sütlerini aldım. Bunları kaldıracağız. Miray şunu dondurucuya at anneciğim. Şöyle yine orada mantı vardı, böyle mantı aldık.
Oy.
Şöyle şunu
Anne çok soğuk.
koy anneciğim.
Ay elim acıdı.
Dikkat et aşkım. Acıdı mı çok?
Acıdı. Şurada. Bak. Böyle.
Öpeyim geçsin. Evet. Krem şanti.
Krem.
Sonra şöyle bir paket Rize çay.
Çay.
Ondan sonra Miray'a yine böyle simit aldım.
Anne. Anne çay ver çay. <laughs>
Dondurulmuş aldım ki çünkü sabah yani fırın falan uzak oluyor.
Çay ver çay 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 ver çay.
Bazen çünkü o da simit falan istiyor.
Çay ver.
Onları aldım, artık arada veririz. Şöyle bir tane çilekli puding.
Pink.
Şöyle bir tane sakız.
Pink. O benim tabii ki de.
Ondan sonra şöyle et bulyon.
Anne benim olanları, benimki olanları ben arkama koyayım.
Koy anneciğim. Şöyle hamur kabartma tozu. Burası genelde şey. Bu oğlumun kullandığı şampuan.
Böyle.
O Clear hızlı stil, ikisi bir aradaymış.
Beraber.
Bundan kullanıyor. Ben böyle kullanıyorum. Murat arada karışık kiminki denk gelirse kullanıyor. Ondan sonra çamaşır suyu bol aldım. Çünkü mutfağınki bitti, alt katınki bitti, buranınki bitti. Onun için her kata ayrı ayrı koyuyorum.
Oy anam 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 anam.
Şöyle 3 tane çamaşır suyu aldım. ABC'nin. Sonra bir tane banyolara koymak için çöp torbası aldım.
Çöp.
Banyo çöp torbası yazıyor. Bir de normal çöp torbası aldım.
Çöp. Çöp.
Bim'den bir de şöyle Bulut marka şey aldım, yumuşatıcı. Yumuşatıcılara baktım, hani öyle hiç uygun fiyatlı yoktu. Onun için şeyden almadım yani oradan. Sonra makarna bir paket, pudra şekeri, tıraş bıçağı, şöyle yine makarna.
Şöyle 2 paket erişte.
Onları koyayım buraya.
Ha, koyabilirsin.
Miray getir babam makarnaları.
Makarnaları anneciğim götür babana.
Bu da mı?
Aha, onları da koyabilirsin erişte. Ha, şunu da dondurucuya atalım.
Getir aşkım bana çayı, makarnayı.
Evet.
Tek böyle azar azar karıştırmamız.
Sıvı yağ almadık yani bu arada.
Yoktu ki benim de büyük yoktu bile.
Oldu.
Evet, BİM'de kalmamış zaten. Şeyde de baktım yani fiyatlar 129 falan 125 o civarlardaydı. Bir de dedim hani BİM'i falan bir yoklarız dedim.
Babam çayı da ver.
Onun için almadım. Şöyle tost ekmeğini gösterdim mi bilmiyorum.
Baba çay çok ağır.
Şöyle bir paket irmik.
Atayım mı? Attım.
Ondan sonra Miray Hanım kendine BİM'den bir de oje aldı.
Oy. Baba almamış mı sanıyorsun?
Şöyle bir paket pirinç. BİM'in pirincinden vazgeçemem herhalde diye düşünüyorum.
Anne babam almamış mı sanmıştı?
Şöyle parmak patatesi yine. Anneciğim şunu da koyalım dondurucuya. Evet şöyle, bu da inşallah ezilmemiştir. Bu ne? Topi tane, bu da yine Miray'ın ganimetlerinden. Sonra şöyle bir paket nohut aldım.
Ver.
Şöyle beyaz peynir yine BİM'in.
Anne sığmıyor.
Üste koy aşkım. Sonra salça.
Uy, çok zor oldu.
Oraya koyalım.
Kapatalım.
Kapat anneciğim. Sonra şöyle bir paket ıslak mendil. Bu ne? Bu da yine sriracha. Torku çikolata Miray Hanım'ın.
Haydi.
Sonra şöyle makarna yine.
Hangisi benim?
Şu margarin.
Korkunç çikolata benim.
Ondan sonra cima bu da kahve dünyasının üçü bir arada bir paket margarin daha.
Miray.
Sonra şöyle şey aldık. Pil aldık.
Çay.
Onu da şey için aldık. Miray Ceyhun'dan şey aldı
Nerede?
Pirinç versene kızım.
böyle kar küresi.
Pirinç bu mu?
Hı hı.
Al.
Atayım mı?
Yok korkma.
Patlar anneciğim.
Baba çok ağır.
Ondan sonra şöyle <clears throat> Doğuş'un bergamot aromalı çayından aldık. Lipton'unki ile arasında aşağı yukarı 5 lira mı 10 lira mı ne fark vardı.
Anne takalım.
Sonra Mehmet
Baba takalım. Hadi.
barbekü sos aldı. Şöyle bir paket dardanel aldık. Sonra Torku'nun sucuğundan, acılı olandan.
Bu değilmiş Miray.
Ha, yanlış mı? O zaman şey yaparız, iade ederiz çünkü biz o...
Ama yok kullanırız gene burada falan da.
Ha, kullanılıyor mu onlar?
Aha, saat bile.
Baba bir deneyelim, çıkart deneyelim.
He.
Büyük kızım bak olmuyor bile görmüyor musun?
O büyükmüş aşkım. Demek ki yanlış söylemiş. Alırız şimdi giderken yine aşkım marketten.
Hı hı.
Şöyle çikolata sos.
Alırız.
Bir tane puding. O deminki de puding miydi?
Anne çok umutlanmıştım çalışacak diye.
Pudingti.
Alırız.
Alırız aşkım.
Şöyle koy kızım da.
Şöyle ranch sos.
Kırılmaz. Öyle koy.
Meyveli sos aldım. Şöyle hani tart kek yapıp arasına hani dökerim diye. Sonra şekerli vanilin, maya, karbonat. Böyle de güzel oluyor atması ama sonra yerleştirecek tabii. Şöyle bir paket maya daha. Ondan sonra şöyle bir paket ketçap. Sonra Miray gördü, şöyle oralet istedi. Bu oraletler kalın kalın oluyor.
O da benim.
Aslında o ince toz halinde olanları daha güzel renk veriyor.
Anne benimki olanlar bak burada hepsi.
Şöyle.
Benim olanlar.
Ama bunu şeye koyarız aşkım. İçilir, ortak içilir o. Sonra bir paket, bir tane ketçap daha. Hop bidik. Sonra şöyle toz şeker.
Yuh çok ağır lan.
Daha yok mu? Sanki yine vardı gibi geliyor bana.
Ne Ece?
Bu kadarcık mıydı poşetler? Başka yok mu?
Yok o da.
Ha Miray, çantamı getirsene hemen fişlere söyleyeyim anneciğim. 500 küsür lira şey tuttu. Şurada şurada çantam anneciğim. Çantam şurada. Masanın üstünde. Yani içinde dediğim gibi yağ falan yok. Un vardı zaten, un almadım. Ters artık ara şeyde alırız.
Oh.
Yani marketlerin yanına yaklaşılmıyor. Önceden ne bileyim yani biz bir alışveriş yapardın, araba dolardı. Vallahi misli misli doldururdun.
Anne ojemi sürelim, ojemi sürelim.
Allah ev geçindir... Dur aşkım şimdi değil. Allah ev geçindirenlerin yardımcısı olsun diyorum. Rabbim herkese kolaylık nasip etsin. Yani çok zor, gerçekten çok zor. Hayat bayağı bir pahalandı gidiyor.
Zor.
Artık bir dur denmesi de gerekiyor. Nasıl denilecekse artık inşallah derler en yakın zamanda. Evet, Niv Gross'unkisi 502 lira tutmuş. Güya ucuzdu, ucuz değil yani. Hiç de ucuz değil. Evet, Bim'inki ne kadar tutmuş? 480 lira da Bim'inki. Hemen hemen şöyle hesaplayacak olursanız 1000 lira. Yani.
Anne ben bunu açıp sileyim mi?
Hemen hemen 1000 lira. Çünkü içinde kaşar peyniri de yok daha biz. Kaşar peynirini şoktan alıyoruz. Artık onu da bilahare alırız. O dilimli kaşar oluyor ya, tost falan yaparken güzel oluyor.
Arkadaşlar şuna bakın. Çok güzel değil mi? Çok güzel.
Ha, evet, Miray da rengini göstersin. Yani bizim aylık alışveriş bu kadar. Allah'ım dediğim gibi herkesin evine bolluk bereket versin.
<laughs> Çok güzel kokuyor.
Rabbim bir an önce şu zamlara da bir dur diyecek birini çıkartsın. <laughs> Artık bir dur desinler. Yeter yani gerçekten. Vatandaşın artık ifliğini, tifliğini söktüler. Gerçekten yeter. Evet, başka videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup like atıp yorum yaparsanız çok seviniriz.
Like atmayı.
Hızlı hızlı çektim çünkü şimdi gideceğiz. Vloga devam edeceğim. Bunu ayrı bir şey olarak atacağım.
Arkadaşlar bu arada ben de böyle yapabiliyorum. Bak.
Evet, fıdık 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 derler.
<laughs>
<laughs> Evet, görüşürüz arkadaşlar.
Anne hatta bakın.
Oh, oh. <laughs>